Bir antik Yunan filozofu ile bir 19. yüzyıl Quaker'ının Nobel ödüllü bilimcilerle ortak noktası nedir? Tarihsel olarak 2400 yıllık bir ayrılıkları olsa da her biri şu ölümsüz sorunun yanıtlanmasına katkıda bulunmuştur. Varlıkların yapı taşı nedir? Demokritos dünyadaki her şeyin boş uzayda çevrili minik taneciklerden oluştuğunu ilk öne sürdüğünde tarih M.Ö. 440 civarıydı. Oluşturdukları maddeye bağlı olarak boyut ve biçimlerinin değişken olduğunu bile tahmin etmişti. Bu parçacıklara Yunanca bölünemez anlamına gelen atomos adını verdi. Zamanın daha popüler filozofları onun bu düşüncesine karşı çıktı. Örneğin Aristo bütünüyle karşıydı. Maddenin aslında dört elementten oluştuğunu belirtiyordu. Toprak, hava, su ve ateş. Ardından gelen çoğu filozof da onun örneğini izledi. Bir Quaker öğretmen olan John Dalton'ın Aristocu kurama meydan okumaya karar verdiği 1808 yılına dek atomlar bütünüyle unutulmuş durumda kaldı. Demokritos'un atomculuğu katıksız kuramsal biçimdeyken Dalton tanıdık maddelerin hep aynı elementlere aynı oranda ayrıştığını gösterdi. Vardığı sonuç çeşitli bileşiklerin her birinin belli bir boyutu ve kütlesi olan ne yaratılabilen ne de yok edilebilen farklı element atomlarının dizilimleri olduğuydu. Çalışması büyük saygı görmesine rağmen bir Quaker olarak Dalton ölene dek mütevazı yaşadı. Atom kuramı bilim çevrelerince artık kabul görmüştü. Bir sonraki büyük ilerleme ancak bir yüzyıl sonra fizikçi Thomson'ın 1897'de elektronu keşfetmesiyle gelebildi. Atomun damla çikolatalı kurabiye modeli diyebileceğimiz biçimde içine eksi yüklü elektronların serpiştirildiği homojen, küresel artı yüklü madde paketçikleri olarak tanıttı atomları. Thomson elektron keşfinden dolayı 1906'da bir Nobel ödülü aldı. Ama atom modelinin ömrü pek uzun olmadı. Bunun nedeni şansına birkaç tane çok parlak öğrenciye sahip olmasıydı. Ki onlardan biri de nükleer çağın babası olarak tanınacak olan Ernest Rutherford'tu. X ışınlarının gazlar üzerindeki etkislerini araştırırken Rutherford atomları daha da yakından incelemeye karar verip altın folyo yaprağına artı yüklü küçük alfa parçacıkları gönderdi. Thomson modeline göre atomun seyrek dağılmış durumdaki artı yükünün herhangi bir noktada parçacıkları geri tepmeye yetmesi imkansızdı. Bu bir sürü tenis topunun ince bir kağıda çarpıp geri tepmesi gibi bir şeydi. Ancak parçacıkların çoğu levhadan geçtiyse de bazıları gerisin geriye tepti.
Buradan folyonun çok büyük gözenekli kalın bir ağa benzetildiği anlaşılıyordu. Rutherford atomların sadece birkaç elektron ile büyük ölçüde boşluktan oluştuğu ve kütlenin çoğunun çekirdek adını verdiği merkezde yoğunlaştığı sonucuna vardı. Alfa parçacıkları boşluklardan geçip gidiyor fakat yoğun artı yüklü çekirdekten geri sıçrıyorlardı. Ancak atom kuramı henüz tam değildi. 1913'te Thomson'ın öğrencilerinden bir diğeri olan Niels Bohr, Rutherford'un çekirdek modelini geliştirdi. Max Planck ve Albert Einstein'ın önceki çalışmalarından esinlenerek elektronların çekirdek çevresinde sabit enerjilerde ve uzaklıklarda dönmekte olduğunu, yüzeyler arasında atlayabildiklerini ama aralarındaki boşlukta bulunamadıklarını öngördü. Bohr'un güneş sistemi modeli büyük ilgi topladı. Ancak kısa süre içinde o da zorluklarla karşılaştı. Deneyler elektronların ayrık parçacıklar gibi değil de aynı zamanda dalga gibi davrandığını, yani uzayda belli bir nokta ile sınırlanmadıklarını göstermişti. Ünlü belirsiz ilkesi ile formüle ettiği üzere Werner Heisenberg de atom çevresinde gezinmekte olan elektronların hem konumlarını hem de hızlarını kesin olarak bilmenin imkansız olduğunu gösterdi. Elektronların tek bir noktada değil de olası konumlardan oluşan bir bölgede var olduğu fikri bugün bildiğimiz atomun kuantum modelini ortaya çıkardı. Yepyeni bir dizi karmaşıklığa sahip olan bu muhteşem kuramın işaret ettikleri hala bütünüyle kavranabilmiş değil. Atomlarla ilişkin anlayışımız değişmeyi sürdürse de atomların temelindeki gerçek yerinde duruyor. Öyleyse atom kuramının zaferini birkaç havai fişekle kutlayalım. Elektronlar atom çevresinde dönerken enerji düzeyleri arasında geçiş yaparlar. Işığın belli dalga boyları biçiminde enerji yayımlar ya da soğururlar. Bu da gördüğümüz bütün o harika renklere neden olur. Demokritos'un bir yerlerden izleyip baştan beri haklı olduğunun 2000 yıl sonra ortaya çıkmasına memnun olduğunu hayal edebiliriz.